Hamitli, Kastamonu ilinin Cide ilçesine bağlı bir köydür. Köy, Kastamonu il merkezine 170 kilometre, Cide ilçe merkezine 35 kilometre uzaklıktadır. Hamitli köyüne giderken, yol üzerinde Fırın Gran isimli bir viraj bulunuyor. Tam bu noktada durup aracınızdan indiğinizde, Loç Vadisi 54'nin nefes kesen manzarasıyla yüz yüze gelebilirsiniz. Tüm ihtişamıyla ayaklarınızın altında olan Loç Vadisi'ni fotoğraflamayı sakın ihmal etmeyin. Denizden yüksekliği 764 metredir. 2022 yılı nüfusu 85 kişi. Buna benzer içerikler için Beyaz Yakalı Köylü YouTube kanalını takip edin ve bildirimleri açınız. Şimdi sizi harika görüntüler ile baş başa bırakıyorum.